Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim, el-kerim, el-rahim, ellezî la ilahe illa hu, el-hayyel kayyum ve etûbu ileyh. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Kâle Allahu Teala azze ve celle fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ kânallâhu liyu'azzibahum ve ente fîhim ve mâ kânallâhu mu'azzibahum ve hum yestağfirûn. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerim. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm. Men lezimel istiğfar cealallahu lehu min kulli zîqin mahraca ve min kulli hemmin feraca ve razakahu min haythu la yahtesib. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Emma ba'd. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun.
Yine güzel bir pazartesi gününe sağlık, afiyet, birlik, beraberlik içerisinde ulaşma imkanını her birerlerimize lütfetti. Elhamdülillah. Allahu Zülcelal nice nice hayırlı mevsimlere, aylara, günlere, zaman dilimlerine birlik, beraberlik içerisinde ulaşabilmeyi her birerlerimize ikram etsin. Bu vesileyle ümmeti Muhammed'in Rabbim hastalarına şifalar ihsan eylesin. Dertlerine devalar ihsan eylesin. Borçlu kullarına da helalinden borçlarını ödeyebilecek maddi genişlikler ikram eylesin. Allah-u Zülcelal hepimizi razı olduğu işlerle meşgul eylesin. Her birerlerimizi razı olmadığı işlerden muhafaza eylesin. Korktuklarımızdan emin eylesin. Umduklarımıza nail eylesin. Rızkımızı helalinden kazanıp helalinden harcayabilmeyi nasip eylesin. Her birerlerimizi haramlardan muhafaza eylesin. Yuvalarımıza huzur, mutluluk nasip eylesin. Eşlerimizle aramıza ülfet, muhabbet, saygı, sevgi ikram eylesin. Evlatlarımızı hayırlı eylesin. Evlatlarımızı vatana, millete, ümmete, devlete hayırlı olacak şekilde yetiştirebilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Rabbim sizlerin de gönüllerinizde var olan milyonlarca hayırlı duayı indi ilahiyesinde makbul eylesin. Her birerlerini Ravza-i Mutahhara'da, Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da, özellikle de Mültezem'de yapılıp kabul olunmuş dualar arasına ilhak eylesin inşallah. Aziz Müslümanlar, bugün pazartesi öğle namazı öncesindeki dersimizde bir ayeti celile okuduk, bir hadisi şerif okuduk. Bu ayeti celile ve hadisi şerifi mutlaka daha önce hocalarımızdan dinlemişsinizdir. Hemen de aklınıza bir iki husus başlık içerisinde gelmiştir. Birincisi istiğfar konusu. Özellikle oraya değinmeye çalışacağız. İstiğfar, tevbe. Allah-u Zülcelal yapacağımız dersimizde bana hüsnü ifade, sizlere de ziyadesiyle hüsnü istifade ikram eylesin. Muhterem Müslümanlar, İnsanoğlu nisyanla malul.
Malumunuz, hepimiz unutabiliyor, hata edebiliyoruz. Böyle yaratılmışız. Bizi yaratan Rabbimiz böyle yarattıysa mutlaka bunda bir hikmet vardır. Hepimiz hata edebiliyor, kabahat işleyebiliyoruz. Bazımız büyük günahlara da düçar olabiliyor. Allah'ım cümlemizi büyük günah işlemekten muhafaza eylesin. Küçük günahlarımızı da tevbeyi istiğfar ile temizleyebilmeyi bizlere ihsan etsin inşallah. Muhterem Müslümanlar, okuduğum hadis-i şerif ve ayeti celileyi konuşarak konuşmamı başlama arzusundayım. Öncelikle okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyorlar ki وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَاَنْتَ ف۪يهِمْ. Hitap bizatihi Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz'e. Buyuruyorlar ki Rabbimiz وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَاَنْتَ ف۪يهِمْ. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, sen onlarla beraberken, onların arasındayken Allah onlara azap edecek değildir. Allah onlara azap etmez. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizim aramızda olduğu müddetçe Allah bize azap etmez. Şimdi hemen akıllara şu soru geliyor. Muhammed Aleyhisselam 632 yılında Dar-ı Beka'ya irtihal eyledi. Doğru. Bedeni toprağın altında, ruhu bedeninden ayrıldı. Vefat etti. Çünkü ölümsüz olan sadece Allah'tır. Sadece Allah'tır. Allah ölmez ama tüm insanlar, tüm peygamberler, herkes ölür. Melekler de bir gün yok olacak. Kainat bir gün yok olacak. Allah-u Zülcelal kalacak. Kıyamet kopacak ya. Her varlık ölümü tadacak. Küllü men aleyha fan ve yebqa vechu rabbike zülcelali vel ikram. Yani Allah-u Zülcelal'in Zat-ı Paki Sübhaniyesinin dışındaki tüm varlıklar fanidir, yok olurlar muhterem Müslümanlar. Aziz kardeşlerim, Allah-u Zülcelal Muhammed Aleyhisselam bir insan olarak yarattı. O da bizim gibi bir beşer. Ama aramızda bir fark var. O bizim peygamberimiz. Bizim gibi yer, içer, uyur, evlenir, çoluk çocuk sahibi olur. Karnı acıkır, yemek yer. Canı bazen farklı şeyler çekebilir yani yemek anlamında. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına dair birçok hadis-i şerif okuyoruz. Sizler de okuyorsunuz. Ama Onu bizden ayıran en önemli özellik, ona vahiy geliyor. Bize gelmiyor. Ona vahiy geliyor. O Allahu Zülcelal'in insanlar arasından seçtiği peygamberlerden bir tanesi. Ve sonuncusu. Ondan sonra peygamber gelmeyecek. Birileri, bizim çocukluğumuzda da çok duyuyorduk televizyondan ya da büyüklerimiz konuşuyordu. Efendim biri peygamberlik iddiasında bulunmuş falan. Aziz kardeşlerim, Kur'an okuyan, Kur'an'a iman eden her kişi şunu çok iyi bilir ki peygamberlerin sonuncusu Muhammed Aleyhisselam'dır. Ondan sonra kainat yok olana kadar hiçbir peygamber gelmeyecektir. Hiçbir peygamber gelmeyecektir. Son peygamber Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dır. Hatemen Nebiyyin, peygamberlerin sonuncusudur. Allah'ın Resulüdür. Aramızdaki fark, ona vahiy gelir. Bize gelmez. Biz ona gelen vahye iman ederiz. Mümin olmanın özelliği bu. Teslimiyet. Teslimiyet. Şimdi muhterem Müslümanlar, Muhammed Aleyhisselam bedenen aramızda yok ama onun sünnet-i seniyesi var. Burası çok önemli. Sünnet-i seniyye. Aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek sözleri, Aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek davranışları, onun bize gösterdiği yol, sünnet-i seniyye. İşte ona sahip çıkmamız lazım. Eğer sünnet-i seniyyeyi doğru anlar, doğru yaşamaya çalışırsak, biiznillahü teala hem Allah katında değerli oluruz, hem iyi bir Müslüman oluruz, hem de insanlar arasında güzel ahlakı temsil eden bir güzel ahlak temsilcisi oluruz. Çünkü Muhammed Aleyhisselam'ın en önemli özelliği güzel ahlakıydı. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Kıyamet günü mizanda en ağır gelecek şey nedir diye soruluyor Muhammed Aleyhisselam'a. Şimdi ben de size sorsam, muhtemelen o hadis-i şerifi okumuşsunuzdur ama şöyle siz zihin dünyanızda kendinize bir cevap arayın muhterem Müslümanlar. Bilenler vardır mutlaka. Sizce kıyamet gününde mizana konulacak, teraziye konulacak en ağır gelecek amel hangisidir? Namaz mıdır? Oruç, sadaka, zekat, teheccüd nedir yani nedir? Anne babaya iyilik nedir? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor ki güzel ahlaktır. Güzel ahlak.
Çok önemli muhterem Müslümanlar. Mizanda en ağır gelecek şey güzel ahlak. Peki güzel ahlakı biz kimden öğreneceğiz? Muhammed Aleyhisselam'dan. Muhterem Müslümanlar, bugünün dünyasında hangi öğreti olursa olsun, eğer sonu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e çıkmıyorsa o doğruyu göstermiyor demektir. Niye? Niye? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Muhammed Aleyhisselam'ın vurgu yapıldığı temel noktası güzel ahlaktır. Bakın siz öyle bir insan düşünün ki düşmanları bile o konuştuğunda yalan söylüyor demiyorlar. Siz öyle bir insan düşünün ki düşmanları bile o güvenilir diye ona mallarını teslim ediyorlar. Ya bugün Müslümanlar Müslümana güvenmiyorlar. Bugün akraba akrabaya güvenmiyor. Ama Muhammed Aleyhisselam'a düşmanları bile diyordu ki o yalan söylemez. O Muhammedül Emin'dir. Güvenilir Muhammed'dir. Ama bize ne oldu? Biz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın o güzel ahlakını kaybediyoruz. Onun öğretilerine, onun hayat standartlarına geri duruyoruz, uzak kalıyoruz. Bu sefer toplum ahlaken bozuluyor. Aziz kardeşlerim, dönüş oraya. Yani Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'tan getirdiği, bize bildirdiği, Kur'an'da olan, sünnette olan öğretilere. Eğer oralara göre, o vahye göre biz hayatımızı inşa eder, hayatımızı ona göre tanzim edersek, o takdirde hakikaten çöllerde açan güller gibi oluruz Allah'ın izniyle. İnşallah. Muhterem Müslümanlar, Allahu Zülcelal Muhammed Aleyhisselam ümmetin arasındayken ümmete azap etmeyeceğini buyuruyor. Peygamber Efendimiz yok ama sünnet var. Sünnete sarılacağız. Sünnet nedir? Sünnet Kur'an'ın bir açıklamasıdır. Bir tefsiridir. Kur'an, şöyle anlatayım daha da rahat ifadeyle. Hani bir eşya alıyoruz, teknolojik olabilir. Genelde hani son dönemlerde çok revaç cep telefonu diyelim. Hani kutusundan kullanma kılavuzu çıkıyor. Kur'an'ın daha iyi anlaşılması için sünnet bir kullanma kılavuzu rehberidir. Sünnet olmadan Kur'an anlaşılmaz muhterem Müslümanlar.
Sünnet olmadan Kur'an anlaşılmaz. Bugün birileri çıkıp size efendim o hadis şöyledir, bu hadis böyledir diye ifade ederler. Bana inanın derler. Onlara inanmayın derler. On yok der, şu şu yok der, bu yok der. Biz 1400 yıllık ilmi kültürü, dedelerimizin, dedelerinin, dedelerinin inandığı, yaşadığı, o yaşadıklarıyla, o inandıklarıyla dünyaya adalet dağıttıkları o ilahi düsturları bırakalım, bu beyefendilerin keyiflerine inanalım. Böyle bir şey yok. Müsaadenizle böyle bir şey yok. Biz Kur'an ne ifade ediyorsa, Hazreti Resulullah'ın sünnetinde ne varsa biz onlara iman ettik. Biz onları kabul ettik, onları tasdik ettik. Semi'na ve ata'na dedik. Duyduk, itaat ettik. Aziz kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, ayet-i celle'nin devamında وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَاَنْتَ ف۪يهِمْ وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ buyuruyor. İkinci husus, buyuruyorlar ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben Allahu Zülcelal, istiğfar edenler de onların içinde bulunduğu müddetçe Allah onlara azap etmez. Yani bağışlanma dilemek çok önemli muhterem Müslümanlar. İnsanoğlu kabahat işleyebiliyor, hata edebiliyor. Hemen tevbe etmek lazım, istiğfar etmek lazım, Yüce Rabbimize dönmek lazım. Tevbe nedamet demek, pişmanlık demek. Pişmanlığımızı Rabbimize arz etmek lazım. Kabahatimizi bildirmek lazım. Aziz kardeşlerim, bir suç işlediğimizde hemen onu silebilecek bir iyilik yapın buyuruyor Muhammed Aleyhisselam. İttakillâhe haysumâ künt. Nerede olursan ol, Allah'a karşı sorumluluğunun bilincinde ol. Ve etbi'is seyyi'etel hasenete. Ve bir kötülük yaptığında hemen arkasından bir iyilik yap ki temhuha. O yapmış olduğun daha önceliki kötülüğü daha sonra yapmış olduğun o iyilik silsin. Ve halikin nase bi hulukin hasen. Ve insanlara güzel ahlakla muamele et. Çok önemli. Bunlar kulağımıza küpe olsun aziz kardeşlerim, muhterem Müslümanlar. İstiğfar etmek, bir kabahat işlediğimizde, bir suç işlediğimizde bağışlanmayı dilemektir.
Allah'ım beni af et demektir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, ey insanlar istiğfar edin. Ben günde 100 defa istiğfar ediyorum. 100 derken bu kesretten kinaye, yani çokça istiğfar ediyorum. Hani biz de deriz ya, 100 kere söyledim sana deriz. Çok istiğfar ediyorum. Dilimizden düşürmeyelim. Peki istiğfar edersek ne olur? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki muhterem Müslümanlar, mellezimel istiğfar. Kim istiğfar etmeye devam ederse, sürekli estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah derse, cealallahu lehu min kulli zîqin mahraca. Allah o istiğfar yapan kişiyi her darlıktan bir çıkış ihsan eder. Maddi bir darlık mı yaşıyorsun? Veya manevi bir darlık mı yaşıyorsun? İnsanoğlu bazen öyle dönemler geçirir ki yeryüzü tüm genişliğine rağmen insanın gönlü daralır. Evi 300 metrekare olsun, 500 metrekare olsun, çok geniş olsun. Varsa bir sıkıntısı, o ev ona bir kutu gibi gelir. Çevresinde çok insan olsun, malı mülkü çok olsun ama varsa bir problemi, insanoğlu köşeye sıkışmış bir canlı gibi kimse onu anlamaz hale gelir. Daralır, bunalır, sıkıntısını kimseye dökemez. İşte o anda gitmeniz gereken tek kapı Allah-u Zülcelal'in kapısı muhterem Müslümanlar. Açın ona derdinizi, dökün içinizi, bırakın gözyaşlarınızı, salın aksınlar. Anlatın içinizde ne var, dökün, o sizin sırrınızı kimseye anlatmaz. Sizin sırlarınızı kimseye ifşa etmez. En mahrem bilgilerinizi sunun Allah'a, sizi arkanızdan vurmaz. Ona güvenin, ona dayanın. Ona dayananların adı yeryüzünden hala silinmedi. Ama ona güvenmeyen, ona dayanmayan, ona düşmanlık edenlerin haneleri, sarayları, malları, mülkleri talan oldu. İsimleri yekle yek oldu, yesan oldu. Artık hiçbir şey hatırlanmıyor. İsimlerinin esamesi bile okunmuyor. Muhterem Müslümanlar, dönüş Allah'a. Ondan başka çalacak kapımız yok. Bize mal, mülk, evlat, rızık verecek başka birisi yok.
İstiğfar edelim. Estağfirullah diyelim aziz kardeşlerim. Ne demek estağfirullah? Ya Rab, bağışlanmayı diliyorum. Affını diliyorum. Beni bağışla diyelim. Bakın selalar veriliyor. Ne bu sela? Niye veriyoruz selaları? İçimizden bir Müslüman dar-ı bekaya göç edince sela veriliyor. Bir gün bizim de selamımız verilebilir. Ve biz o selayı dinleyenlerden olamayacağız o gün. Arkamızdan birileri selayı duyduğunda Allah rahmet eylesin diye bize dua edecek. Aziz kardeşlerim, onun için Allahu Zülcelal sen onların içindeyken onlara azap edecek değiliz buyuruyor Muhammed Aleyhisselam'a. Ve istiğfar edenler de onların içindeyken onlara azap edecek değiliz buyuruyor. Onun için istiğfar edelim. Ümmeti Muhammed'in Allah'ın azabına maruz kalmaması için istiğfar edelim. Her darlıktan kurtulabilmek için istiğfar edelim. Ve buyuruyor ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, yine istiğfara devam eden kişiler için ve min kulli hemmin feraca. Ve Allah istiğfar eden kişiyi her tasadan, dertten, kederden, kaygıdan, üzüntüden bir kurtuluş ihsan eder. Hepimizin dertleri var. Kiminin maddi, kiminin manevi. O dertlerimizin mutlaka bir takım çözümleri var. Ama şunu unutmayalım. Biz Allah'ın varlığına, birliğine, hayrın ve şerrin Allah tarafından yaratıldığına iman etmiş insanlarız. Eğer bir takım sıkıntılarımız, kaygılarımız, endişelerimiz, bir takım tasalarımız, kederlerimiz, elemlerimiz varsa bunu bazı insanlar çözecek olsa da nihayetinde Allah'ın takdirine bağlıdır. Onun için istiğfar edelim. Belki başımıza gelen bir takım musibetler, bir takım sıkıntılar bizim yapmış olduklarımızın bir neticesi olabilir. Onun için af dileyelim muhterem Müslümanlar. Beraber istiğfar edelim. Ve buyuruyorlar ki Muhammed Aleyhisselam وَرَزَقَهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Ve Allah istiğfar eden kulunu ummadığı yerden rızıklandırır. Ummadığı yerden.
Bir alacağınız vardır, gelmeyecek düşünürsünüz. Devam edin istiğfara, gelir. İşleriniz problemli gidiyordur. Kazanamıyorsunuz, zarar ediyorsunuzdur. Maddi çalışmayı bırakmayın. Ama istiğfara devam edin muhterem Müslümanlar. İstiğfara devam edin. Bakın vaktimiz çok kısa. Ezan-ı Muhammed'i okunuyor. Hemen toparlayacağım. Konu çok uzun. Hocalarımız size zaten anlatıyorlar. İnşallah fırsat bulursak yeniden gelir tekrar size bunları gücümüz nispetinde anlatırız. Bu vesileyle Fatih Camii'nde vazife yapan kıymetli İmam Hatip ve Müezzin Kayyım hocalarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Fatih Müftülüğümüzden Allah razı olsun. Biz kürsüye çıkıyoruz, tahammül ediyorlar. Sizler bizleri dinliyorsunuz. Allah sizden de razı olsun. Vazifeyi bizimle paylaşıyorlar. Hocalarıma huzurlarınızda teşekkür ederim. Bunu kendime bir borç bilirim. Muhterem Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'de Nuh suresi var. Nuh Aleyhisselam adına indirilen bir sure. Nuh Aleyhisselam'ın ümmetiyle konuşması orada geçiyor. Allahu Zülcelal orada o konuşmayı bize anlatıyor. Aziz kardeşlerim, istiğfarın faydalarını biz bu ayeti celleden çok güzel anlıyoruz. İstağfiru rabbekum innehu kâne gaffâra. Nuh Aleyhisselam buyuruyor ki ümmetine, Allah'tan bağışlanma dileyin. Muhakkak ki o çokça bağışlayandır, çokça af edendir. Peki ne olur istiğfar edersek? Yursilis semâ'e aleyküm midrara ve yumditkum bi emvalin ve benine ve yec'al leküm cennatin ve yec'al leküm enhara. Buyuruyor ki Yüce Rabbimiz, Nuh Aleyhisselam'ın ümmetini anlattığını bize anlatıyor. Eğer istiğfar ederseniz Allah size gökyüzünden, semadan bolca bereketli yağmurlar yağdırır. Bakın bugün yağmurlar yağıyor ama afet oluyor muhterem Müslümanlar. İstiğfara devam edelim. Bunlar rahmet olacak inşallah. Toprağımız bereketlenecek. Meyvemiz, sebzemiz bereketlenecek. İstiğfara devam edelim muhterem Müslümanlar. Ve وَيُمْدِتْكُمْ بِاَمْوَالٍ وَبَن۪ينَ. Çocuklarınız, evlatlarınız çoğalsın mı istiyorsunuz? Mallarınız çoğalsın mı istiyorsunuz? İstiğfara devam edin buyuruyor Yüce Rabbimiz. İstiğfara devam ederseniz mallarınız da artar, evladınız da. Çocuğu olmayan kardeşlerim, Allah-u Zülcelal bazen ikram ediyor, bazen etmiyor. Bu bir imtihan vesilesidir. Varlık da bir imtihan vesilesidir. Yokluk da bir imtihan vesilesidir. Aman isyan etmeyelim muhterem Müslümanlar. Bunun bir imtihan olduğunu unutmayalım. Ama istiğfara devam edelim. Bağışlanma dilemeye devam edelim.
Maddi sıkıntılar yaşayan kardeşlerimiz, borcu olan kardeşlerimiz, elbette çalışacağız, gayret edeceğiz. Maddi anlamda genişlik kazanmak için mücadele edeceğiz. Ama bağışlanma dilemeye de devam edelim. İstiğfara devam edelim. Çünkü Rabbimiz istiğfar ederseniz malınız ve evlatlarınız artar buyuruyor. Ve istiğfar ederseniz Allah sizin için cennetler ihsan eder. Orada sizin için nehirler ihsan eder. Nice nice daha şeyler. Muhterem Müslümanlar, tüm peygamberler istiğfar ediyorlardı. Peygamber Efendimiz de o istiğfar edenlerdendi. Mesela Musa Aleyhisselam ne diyordu? Rabbi, ey Rabbim, inni zalemtu nefsi faghfirli. Ben nefsime zulmettim. Ben nefsime zulmettim. Beni bağışla Rabbim diyordu. Peki muhterem Müslümanlar, sabreden müminlerin duaları nasıl? Kur'an'da o da yer alıyor ya. Rabbena gfir lena zunubena. Ey Rabbimiz, günahlarımızı bağışla. Ve israfena fi emrina. İşlerimizdeki aşırılıklarımızı da bağışla. Ve sebbit akdamena. Ayaklarımızı sırat-ı müstakim üzere, razı olduğun yol üzere sabit eyle. Vansurna alel kavmil kafirin. Kafir olan topluluk karşısında bizlere yardım eyle. Aziz kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, dilimizden istiğfarı düşürmeyelim. Dilimizden istiğfarı düşürmeyelim. Az önce okumuş olduğum hadis-i şerifi tekrarlayarak dersime son veriyorum müsaadenizle. Peygamber Efendimiz ne buyurmuşlardı? Kim istiğfara devam ederse Allah ona her darlıktan bir çıkış ihsan eder. Her kederden, tasadan, dertten bir kurtuluş ikram eder. Ve Allah istiğfara devam eden kulunu ummadığı yerden rızıklandırır. Rabbim cümlemizi gece gündüz ama özellikle seher vakitlerinde tevbe eden, istiğfar eden kullarından eylesin. Gününüz bereketli olsun. Allah'a emanet olun. Lillahi Teala'l Fatiha.